durumu, gün aşırı gelen zamlar, hayat pahalılığı ve gerçekten bu yaşama tutunmak için her geçen gün umudunu yitiren tüm emekçiler adına bir çığlığı ifade etmektedir. O yüzden tüm yurttaşlarımızı, tüm halkımızı artık hep beraber yeter demeye ve bu alanda bizlerle birlikte olmaya davet ediyoruz değerli arkadaşlar. Alkışlarımızla şimdilik 3600 ek gösterge mağduru belediye emekçileri adına arkadaşlar bir alkışlı protesto yapalım. Ek gösterge hakkımız engellenemez.
Ek gösterge hakkımız engellenemez. Ek gösterge hakkımız engellenemez.
Hükümet yasanı al başına çal.
Hükümet yasanı al başına çal. Hükümet yasanı al başına çal.
Değerli Kocaeli halkı, sustukça bu yaşam düzelmeyecek. Sesimizi çıkarmadıkça, yalnız evimizde oturup şikayet ettikçe sofralarımız büyümeyecek. Geleceğimiz kurtulmayacak. Artık bu gidişe dur deme zamanıdır. İçinde bulunduğumuz yer neresi olursa olsun, fabrikalarda, tarlalarda, bürolarda, mahallelerde, sokaklarda, kahvelerde ekmeğimiz için, geleceğimiz için artık yurt dışına kaçmaktan başka bir şeyi çare olarak görmeyen gençlerimiz, çocuklarımız için ekmeğimize sahip çıkalım ve buna yeter diyelim. Çünkü kurtuluş bizim güçlü ellerimizde. Kurtuluş bizim geleceğimizde.
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Evet değerli dostlar, basın metnimizi birazdan arkadaşlar sizinle paylaşacak ama ben basın metninin bir özetini burada müsaadeniz olursa doğaçlama bir şekilde sizlerle paylaşmak istiyorum. Pazartesi gününden bu yana gerek yerel medyamızda gerek ulusal medyada tüm kamu çalışanlarına 3600 ek gösterge müjdesi devrim gibi bir uygulama şeklinde haberler verildi ve bu haberler tüm yerel medya ve ulusal medyada paylaşıldı. Medyamız elbette haklıydı. Medyamız elbette onlara sunulan bu bilgiyi doğru olarak kabul etmek zorundaydı. Ta ki bugüne dek, ta ki aslında bunun bir kelime oyunu olduğundan başka bir şey olmadığını ifade eden Tüm Bel-Sen'in basın açıklamasına dek. Bugün artık biz burada gerçekleri paylaşacağız. Çünkü öfkemiz çok büyük. Pazartesi günü Cumhurbaşkanı'nın açıklamasıyla başlayan, Salı günü Sarı Konfederasyon'un Genel Başkanı'nın kıvrana kıvrana bir cenaze merasimindeymiş gibi açıklamak zorunda bıraktığı bu açıklama çarşamba günü Çalışma Bakanlığı'nın itirafıyla son buldu.
İleri sürdükleri şey sadece 3 gün sürdü değerli arkadaşlar. İşte bugün gerçekler Perşembe günü sizlerle bir arada. Çünkü biz sadece sendikacıların anlayacağı cümleler de onlar. Cumhurbaşkanı'nın açıklamasında izaha muhtaç, birbiriyle çelişen ve aynı zamanda alt paragraflarının dökülmesi gereken metinler vardı. Biz sakince bekledik. Bakanlığın daha alt ayrıntı dilimlerini ifade etmesini bekledik. Salı günü Sarı Konfederasyon'un Genel Başkanı ve yanındaki o iş kolu genel başkanlarının kıvrana kıvrana yaptığı açıklamada öğrendik ki onlar da bizim gibi medyadan bunu öğrenmişler. Ortak komisyonumuz var. Taslağı beraber müzakere ediyoruz şeyin bir palavradan başka bir şey olmadığı bizzat o Sarı Konfederasyon'un açıklamasıyla ortaya çıktı. Ve bugün öğreniyoruz ki Çalışma Bakanlığı'nın ileri sürdüğü çizelgede 140 bini aşkın belediye emekçisinin %98'i yok. Bugün biz 3600 ek gösterge mağduruyuz. Peki sadece biz mi? Bunun dışında kalan büro, maliye, adliye, gümrük, tapu kadastro, enerji maden, ulaştırma ve haberleşme, tarım orman, bakanlıklar ve taşra teşkilatları gibi 1 milyondan fazla emekçinin olduğu kamu idarelerindeki tüm memurlardan aynı şekilde 3600 ek gösterge mağdur haline gelmiştir. Şimdi buradan bu kararı alan siyasilere, Çalışma Bakanlığı'nın bürokratlarına, Sarı Sendikayı es geçiyorum. Çünkü ben 2 yıl önce buradan onlara genel başkan, sen önce şu genel başkanlık maaşını açıkla da ondan sonra sendikacılık yap diye bir soru sormuştum. 2 yıldır biz bu ülkede milletvekillerinin, bakanların, Cumhurbaşkanının maaşını bilmemize rağmen o Sarı Konfederasyon'un genel başkanı maaşını ne bizler ne medya hala bilmiyor. Üyelerinin %99'u yoksulluk sınırının altında olan bir genel başkan ve Sarı Sendikası onların aidatları üzerinden safahat sürebiliyor.
Direne, direne, kazanacağız. Direne, direne, Kazanacağız.
Evet. Şimdi bakanlığa soruyoruz. Bu depremi yaşamış olan Kocaeli'de ve daha 3 ay öncesine kadar en ağır haliyle pandemiyi yaşayan Kocaeli'de en yüksek fedakarlığı sergileyen, bu kamu hizmetlerini fedakarca sergileyen belediye emekçileri 3600 ek göstergeyi hak etmiyor mu? Can ve mal sahiplerinin kaçtığı, 3000 dereceyi aşan o yangın felaketlerine gözü kapalı giren itfaiye emekçileri, zehirli gazlarla en acımasız yangın felaketleriyle boğuşan itfaiye emekçileri bu göstergeyi hak etmiyor mu? Sokakta, çarşıda, pazarda, trafikte en ağır karbon gazlarını solumak zorunda kalan, birçoğu 65 yaşını görmeden hayatını kaybeden zabıta emekçileri 3600 ek göstergeyi hak etmiyor mu?
Şehirlerde temiz içme suyu, insanlar içecek su bulabilsin diye kanallarda, yollarda, barajlarda ve bürolarda çalışan su işletmeleri emekçileri 3600 ek göstergeyi hak etmiyor mu?
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
Bizlere ve demin saydığım o diğer iş kollarına 3600 ek gösterge yerine sundukları, hani 5 milyon memuru ilgilendiriyor dedikleri şey arkadaşlar, bir kelime oyunundan, bir illüzyondan ibaret. Buradan Kocaeli halkına açıklıyorum. Tersini söyleyen varsa karşısına çıkmaya hazırım. 600 ek gösterge artışı çalışırken 1,5 kilo domatese, emekli olurken de 3,5 kilo domatese eşittir. Ve bunu bir ek gösterge düzenlemesi gibi sundular. Bizim bu palavrayı yutacağımızı mı sandınız? Bizim buna karşı sessiz kalacağımızı mı sandınız? Dolayısıyla değerli arkadaşlar, bakın buradan bu kentte siyaset yapan tüm il başkanlarını uyarıyorum. Bu kentte bu taslağa evet diyen, muhtemelen mecliste de evet diyecek olan tüm AKP'li ve MHP'li belediye başkanlarını da uyarıyorum. Bakın sandık var. Bakın emekçiler bu yapılanı unutmaz. Bakın burada TÜM BEL-SEN var. Eğer bu mağduriyet, bu yok sayma mecliste de devam ederse bu kentteki 1,5 milyon insanın tamamına ulaşırız. Tüm köyleri gezeriz. Tüm kahveleri gezeriz. Tüm toplu konutları gezeriz. Ve tüm işyerlerinde bu mağduriyetimizi anlatırız. Ve bunun hesabını sorarız değerli arkadaşlar. O yüzden tüm siyasileri uyarıyoruz. Bunun komisyona geldiği gün, bunun meclise geldiği gün her milletvekilinin alacağı tavra tek tek bakacağız. Emekçilerin yanında mısınız? Yoksa sermaye gruplarının size önerdiği gibi bunlara bir kuruş ulife verin, gerisini vermeyin diyenlerin yanında mısınız? Her birini tek tek teşhir edeceğiz. Ve değerli dostlar, eğer buradan tekrar söyleniyorum, mecliste bu yok sayma yasasının lehinde oy kullanacak olan siyasi partilerin, yani Cumhur İttifakı'nın bileşenlerinin buradaki belediye başkanlarına sesleniyorum. Yarın emekçilerinizin gözüne nasıl bakacaksınız? Onlardan nasıl üstün ve fedakar bir hizmet talep edeceksiniz? 4 iş kolu kısmen bu hakkı kazanmışken siz 1,5 kilo domates parasıyla idare edin demeyi siyaseten kendinize nasıl yedireceksiniz? O yüzden değerli dostlar, basın açıklamamızda tüm ayrıntılar mevcut. Ben çok da fazla uzatmadan şu sözleri ifade ederek konuşmamı tamamlıyorum. Emekçilerin hafızası kuvvetlidir. Emekçiler yanlarında olan siyasileri de karşılarında olan siyasileri de asla unutmazlar.
Ama artık bir kanser kadar tehlikeli, kamu emekçileri için bir kanser kadar tehlikeli bu sarı sendikacılığa dur demedikçe kamu emekçilerin ekmeği büyümeyecek. Hızlıca, derhal, bugün hatta bu saatte bu sendikalardan ayrılsınlar. Gerçek sendikalara gitsinler. Gerçek sendikalarda örgütlensinler. Ekmekleri için ya burada bizimle ya da bunun kavgasını veren diğer sendikalarda örgütlensinler. Bunun hiçbir işe yaramadığı, yani sarı sendikalarda kalmanın hiçbir işe yaramadığı 21 yıldır belki bir değil 30 kere ispatlanmış oldu. Ve son olarak değerli dostlar, bu iş kolumuzda ve aynı zamanda kamu iş kolunda bu sarı sendikanın dışında kalan diğer sendikalara sesleniyorum. Her türlü ortak mücadeleyi onlarla vermeye hazırız. Ekmeğimiz için, 3600 ek gösterge için tüm sendikalarla her türlü faaliyeti yürütmeye hazırız. Ama ölü taklidi yapmayacaklar. Ama susmayacaklar. Ama biz bu dönem risk almayalım demeyecekler. Bunun vebali büyük. Çünkü bu sektörler 3600 ek gösterge fırsatını bir kez kaçırırlarsa 10 yıllar boyunca bu fırsatı bir kez yakalayamayacaklar. Sendikalı olmanın sorumluluğunu yerine getirsinler. Biz burada onlarla birlikte çalışmaya hazırız değerli dostlar. Ve son olarak şunu söylüyorum. İşte gerçek sendika, işte TÜM BEL-SEN, işte KESK. Burada dostlarımızla birlikte. Başta KESK'e bağlı ve DİSK'e bağlı sendikalarımız, STK'larımız, siyasi partilerimiz, üyelerimiz ve burada bulunan tüm emek dostlarıyla beraber arkadaşlar çok güçlü bir organizasyonuz biz. Ekmeğimizin kesilmesine müsaade etmeyiz. Bugün buradan başlayarak meclise geldiği güne kadar bu ülkedeki tüm hak kayıplarına, tüm çalışma yaşamına dair arkadaşlar saldırılara karşı sesimizi çıkartacağız ve zaferi biz kazanacağız. Biz kazanacağız, biz kazanacağız.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.